Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün canlı yayın konuğumuz Türkiye Sigorta Genel Müdürü, aynı zamanda da Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Sayın Atilla Benli. Efendim bir toparlama yapma ihtiyacı hissediyoruz. Neden böyle bir ihtiyaç hissettik? Çünkü bir süredir sizlerden gelen depremle ilgili sorulara bir anlamda toparlayıp bir soru sorma ihtiyacı hissettik. Bu iki türlü konut tarafına fazla değil ama sanayi ve ticari tarafında bir takım son dönemlerde çıkan söylentiler ya da bir takım konuşmalarla birlikte bir açıklama getirme ihtiyacı hissetti sigorta sektörü ve hem TSB Başkanı hem de Türkiye Sigorta Genel Müdürü de aynı zamanda bu buradan ilk kez duyacaklarınızı paylaşacak. Bir de yine son zamanlarda Türkiye'nin gündeminde olan bir konu, o da trafik sigortaları. Bununla ilgili de yeni gelişmeler var. Yaklaşık 26 milyon sürücüyü ilgilendiriyor. Bununla da ilgili gelişmeleri yine süremiz içinde el verdiği sürece paylaşmaya çalışacağız. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Türkiye Sigorta Genel Müdürü ve aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Sayın Atilla Benli. Hoş geldiniz Sayın Benli.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Efendim süremiz kısıtlı, çok konuşacağımız konu var. Önce depremden başlayalım. Sonra doğru trafik sigortasına geçeriz. Çünkü depremle ilgili bir iki gündür de yeni bir takım konuşmalar var. Önce bize bir kısaca, çok kısa bir depremin felaketinden sonra bugüne kadar geçen zaman içinde hem sigorta sektörü ne yaptı, işte ne kadar hasar ödendi, bir orayı paylaşabilir misiniz? Çünkü vermek gerekiyor o rakamları. Ya bir hasarlar ödendi çünkü ve ödenmeye de devam ediyor. Buyurun.
Tabii bu depremle birlikte biz sektör olarak kendi teknik sorumluluklarımız, mesleğimizin gerektiği işlerin dışında sosyal anlamda da bu ülkenin bir vatandaşı, ferdi, şirketi olarak elimizden ne geliyorsa fazlasıyla yapmaya çalıştık. Yapmaya da devam edeceğiz öncelikle. İşte 6 Şubat'ta deprem oldu. İşte şu anda her şey oldu, bitti değil. Çok büyük bir afet olduğu için bu çok yüzyılın afeti. İşte detayları defalarca tartıştık. Zamandan çok almamak adına o kısmı bırakıyorum. Ancak burada sigorta sektörü olarak biz rüştümüzü bir kere daha ispat ettik.
Öyle büyük bir afet ki dosya sayısı olarak, eksper sayısı olarak, yani yetmesi eksperlerimizin, sigorta şirketlerimizin, hasar departmanının yetmesinin bu kadar süre içerisinde bu kadar hasar dosyasını operasyon olarak tamamlayıp da ödenecek hale getirmesinin dünyanın başka bir ülkesinde imkanı yok. Yani dünya rekorları kırarak bir hasar yönetimi yaptığımız bir dönemi yaşıyoruz. Kendi şirketimden bahiste sadece biz 45 binin üzerinde hasar ihbarı aldık.
Toplam sanayi, ticari, oto hepsi birden.
Evet, evet. Bunun 41 bini konut olup bunun üzerindeki sanayi ve yangın sigortaları diye ayırabiliriz 6 bin kadarını. Bunun üzerine de 6 Şubat'ı tarih aldık. Bir ay işte kurtarma, oradaki kamu kurumlarının faaliyetlerini engellememek adına sahada sadece ulaşabildiğimiz, erişebildiğimiz, yapabildiğimiz veya masa başından yapabildiğimiz hazırlıklarımızı yaptığımızı düşünürsek, ben kendi şirketimde 100 günlük bir süre vermiştim arkadaşlara. Bugün itibariyle %85'e gelmiş durumdayız. %85
Ödediğiniz hasarlar.
Ödenecek hale gelmiş hasarlar.
Gelmiş hasarlar.
Bunun bu rakamda 6.7 milyar hayat ve hayat dışı birlikte. Bunun 3.3 milyarını biz şirket olarak ödedik. Sektör olarak da şu an baktığımızda 7 milyarın üzerinde bir nakden ödeme var. Ancak yine ödenemeye hazır operasyonel süreçleri bitmiş dosya sayısı üzerinden bakarsak da yine %70'lerin üzerine gelmiştir sektör olarak.
Sektör olarak.
Sektör olarak da Haziran sonu itibariyle %90'ları bulacağımızı düşünüyorum.
Sektör olarak toplam ödeme ödenecek rakamın 3 aşağı 5 yukarı
Şu andaki muallaklara baktığımız zaman şu anki netleşmiş rakamlar
muallakla kastınız ödenecek olan.
ihbar edilip bunun karşılığında şirketlerimizin muhtemel ayırdığı karşılıklar üzerinden ki rakam.
Tamam.
Tahminimiz 76 milyara ulaşacak ama şu an 60 milyar civarında, ama 76 milyara ulaşacaktır. Çünkü halen de ihbarlar devam ediyor. Özellikle sanayi ticari kuruluşlarda bazı tespitler uzun zaman gerektiriyor.
Şimdi Atilla Bey, 60 milyar TL'lik bir hasar öngörüldü. Bunun da 7 milyar TL'si şu ana kadar ödendi. Doğru mu algıladım?
Öngörülen 76 milyar, 60 milyar gelen ihbarla birlikte oluşmuş muallak tutar.
76 milyar. Gelen
Bunun 7 milyarı nakden ödenmiş durumda.
ödenmiş. Şimdi bunu niye üstüne basarak sorma ihtiyacı hissettim? Yani bir iki gündür değil, bir süredir özellikle deprem bölgesindeki sanayi ve ticaret odaları ki oradaki reel sektör temsilcileri doğal olarak sigorta şirketleri hasarlarımızı ödemiyor. Bu bir. İki, ödüyorlar ama işte 100 ödeyeceklerine 50 ödemeye çalışıyorlar gibi bir takım açıklamaları ve beyanları var.
Şimdi buna da bir cevap vermek gerekiyor. Yani herhalde ya ödediniz ya ödeyeceksiniz. Buyurun.
Aslında cevap, şöyle söyleyeyim, cevap vermek anlamında değil ama özellikle KOBİ'ler burada ağırlıklı zaten.
Ve KOBİ'ler tabii. Ya da durumu anlatın yani.
KOBİ ve ticari şirketlerin durumları önemli. Şimdi sigorta işi hasar olduğunda somutlaşıyor gözümüzde. Ancak sigorta poliçeyi alındığı tarihte oluşuyor şartları. Karşılıklı bir sözleşme yapılıyor. Bu sözleşmeyi yaparken nasıl ki bizler işimizin ehliysek, özellikle bireyleri bir tarafa ayırıyorum. Ticari işletmeler için söylüyorum. Basiretli tüccarlar kendi işlerini çok iyi yapıyorlar, yapmak zorundalar. Kar edecekler, işleriyle ilgili matematiksel karar alacaklar. Bu işlerinin en önemli parçalarından biri de sigorta. Şimdi bu sigorta, bu depremde de gördük, öncede de gördük. Ben zamanda kısıtlı olduğu için hemen tespitlerimi söyleyeyim. Lütfen. Birincisi, doğru poliçeyi yapmayıp sigorta şirketi suçlanmaması lazım. İki, doğru kişileri istihdam etmeyip işin ehli kişileri bu kadar önemli, bu kadar şirketinizin bu tür felaketlerde devamını sağlayacak durumlar için tedbir alacak, bunun poliçesini düzenleyecek kişiler için nitelik açısından bir sıkıntınız varsa bunu çoktan çözmüş olmanız lazım. Sizler basiretli tüccarsınız. Aynı ben özellikle bu son deprem olayında 100 tane olay geliyorsa 99'unun zaten baştan kurumsal olarak yönetilmesi gereken şirketlerimizin bu alana önem vermemelerinden dolayı doğru poliçeyi yaptırmamalarından olduğunu görüyorum. Bize bunun karşılığında ne diyor? Ben sigortacı mıyım? Bana verseydiniz teminatı, onu da söyleseydiniz. Şimdi bunun içinde aracılar var. Bu aracılara da %10 ila %30 arasında değişen komisyonlar veriliyor. Bize gelen şirketler kendi ya birimlerindeki, sigorta birimlerindeki kişilerle veya aracılarla bu poliçeleri yaptırıyorlar. Dolayısıyla bu hizmeti almak da o ticari işletmenin görevidir.
Sorumluluğu.
Evet, bunun da sigorta şirketlerine sorumluluğunun verilmemesi lazım. Ama iş bu kadar da basit değil. Yani aracıyla siz çözün değil. Konu şu, aslında bile isteye biz bu poliçeleri eksik yapıyoruz. Eksik sigorta diye bir sorunumuz var, çözemiyoruz. Ve bunu çözerken de işte bu tür şirketlerin birçoğu nitelikli yatırımcı, basiretli tüccar, zaten kanun gereği de öyle. Milyonlarca dolarlık şirketlerini yönetiyorlar. Milyonlarca dolarlık bir şirketin risklerini analiz ederken, risklerini tespit ederken çok doğru analizlerin yapılması lazım. İşte poliçe yapılırken Mevcut risk analizini yapmak konusunda sigorta şirketleri zorluk çekiyor. Risk mühendisimiz giremiyor. Girse doğru yönlendirilmiyor. Hadi sigorta yapılırken bir de hasar tespitine gidiyoruz, eksperleri içeri sokulmuyor. Hızlı bitmesi lazım. Hasarı tamamlayabilmek için bazı bilgi belgelerin alınması lazım. Bu bilgi belgeler Mali İşler Departmanı'ndan veya ilgili departmanlardan haftalarca gelmiyor. Gelen eksik oluyor. Biz mümkün olduğunca hızlı ödemek isteriz hasarı ve doğru ödemek isteriz. Ona göre biz zaten kendi ödevimizi yapıyoruz. Yani biz o ödeyeceğimiz hasarı da başkasına satıyoruz. Bütün riski üzerimizde tutmuyoruz.
Ben cebimden karşılamıyorum ki kardeşim diyorsunuz.
Evet ama onun da bir matematiği var. Benim de karşımda bir şirket var. O şirketin aktüeryel hesapları var. Benim var. Belirli varsayımlarla satın alınan riskin sonradan değişmesi imkansız. Ben poliçe alırken şirketimin varlıkları 1 milyon dolar, hasar olduğu zaman 10 milyon dolar deniyor. Şimdi genel örneklerden veriyorum.
Bunlarla karşılaşıyorsunuz.
Tabii bunlarla karşı bunu söylediği andan itibaren aradaki farktan ortada bütün gri alanları lehlerine dahi kullansak çözüm üretmek çok zor oluyor. Çünkü ben <laughs> sadece ben tamam dedim. Oradan reasürörüme döneceğim. Onunla bir anlaşma, sözleşmem var. Oradaki şartlara uyuyor mu? Oradaki primleri ben alıp ona aktarmış mıyım? Primi alınmayan bir riskin ödemesini yapamayız. Yani bu konuda söyleyecek çok şey var. Ancak bütün gördüğüm özellikle son dönemdeki vakalardan şu tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Birincisi tüm şirketlerimiz, yani büyük kurumsal şirketlerimiz de var. Yani ilk 500'de olan, ilk 100'de olanlar. Tabii sözüm meclisten dışarı ama ilk yapacakları iş sigorta personeli ya teknik personelini çok iyi istihdam edecek. Bunun eğitimlerini güncel olarak kendi risk analizlerini yapacak düzeyde önem verecek. Gerekli özlük haklarını da o departmana sunacak. Çünkü hayat meselesi, yani tabii, varlıkların devamı, ticari hayatın devamı için böyle afetlerde şirketi kurtaracak yer orası.
Sadece şirket değil, orada çalışan 3-5 bin istihdam ettiği kişi ve aileleri.
Tabii silsile yoluyla ekonomiye kadar gidiyor bu. İnşallah başka daha uzun bir vaktimiz olur. Karşımızda da muhataplar birlikte oluruz da öyle bir şey konuşuruz ama söyleyecek şey çok var. Sigorta şirketlerini suçlayarak veya sigorta şirketlerine <clears throat> ya işte geç ödüyorlar, eksik ödemeye çalışıyorlar, işte haksız kazanç elde etmeye çalışıyorlar diyerek bir şey elde edilemez. Bizim her şeyimiz aktüeryel kayıtla, formülle hesabı belli. Yazılı, çizili. Yazılı olan teminatlar üzerinden vaat ettiğimiz Hasarları, tazminatları ödüyoruz. Ve bizim için namus meselesidir. Hızlı ve zamanında ödemek.
Yani hak edene ödüyoruz diyorsunuz zaten.
Hak edene gecikmeden ödemek istiyoruz.
Evet, peki.
Gecikmenin sebebi de biz değiliz. Biraz önce söylediğim şeyler, daha da örnekleri çoğaltabilirim. Yani bu programın sonuna kadar çok önemli örnekler sunabilirim. Ha burada sigorta şirketinin, aracının veya işte teknik personelin yaptığı hatalar da olabilir. 100 liraya 99 veya sigorta şirketi arada teklifiyle poliçe arasında farklar olabilir. Bunlar çok kolay çözülür çünkü net. Sen bunu teklif etmişsin, poliçeleştirmişsin. Aramızda imzaladığımız bazı sözleşmeler oluyor, wordingler oluyor. Bak burada bu yazıyor. Bunları zaten karşılaştırıp teknik anlamda karar vermek çok kolay. Bunun için hukuk sistemi de var ama hukuk sistemine hiç gerek kalmayacak, açık. Ama konuşuna geldiği zaman nasıl cevap verelim? Ya biz ne bilelim bu kadar şey olduğunu, bu teminatın da alınmasını gerektiğini, o teminatın da alınmasını gerektiğini. Brokerlar bunun için var. Acenteler bunun için var. Sigorta şirketlerimiz bunun için var. Eğer bizlerin sunduğu ücretsiz risk analiz raporlarını dahi alsalar bedava veriyoruz poliçe almasalar bile.
Şimdi süre de azalıyor. Bir 6-7 dakika kaldı. Şimdi biz depremi konuştuk zaten, herhalde uzun uzun konuşsak da bize süre yetmez. Ama yine gündemde olan bir konu var. Ona hemen bir geçiş yapayım. Trafik sigortası.
Evet.
Şimdi ben sizin trafik sigortasındaki sıkıntınızı, sigorta sektörü şirketlerinin bu işten zarar ettiğini, bunları biliyorum. Ama son gündemde gündeme gelen konulardan bir tanesi bir trafik operasyon merkeziyle bu sorunların çözüleceği yönünde işte kamu kurumlarının, SEDDK'nın da görüşleri var ve şu anda sektörde çalışıyor. Bu nedir? Vatandaşa ne fayda sağlar? Sizin zararınızı daha mı aza indirir? Ne olur? Biraz bu 5 dakikada nasıl toparlarsınız bilmiyorum bunlar da 6 dakikada.
Şimdi tabii aslında bu konu işte trafik platformu, operasyon merkezi, daha tam ismi de belli değil ama şu anda mevcutta bize gelen işte sigorta bilgi merkezi veya işte hazırlıklarla ilgili duyumlarla yorum yapabilirim ancak. Çünkü resmi olarak işte şu şekilde şu şekilde olacak diye tam kesin kararlar gelmiş değil ama bilmiyoruz ama Başkan Bey, SDDK Başkanımız bir açıklamada bulundu.
Ha, bilmiyorsunuz detayını yani.
O açıklama, SBM'nin yaptığı hazırlıklar ve duyurular, oralardan edindiğim bilgiyle şu yorumu yapabilirim. Aslında 1 Mayıs genelgesiyle trafik yol haritasına uygun çok önemli ve olumlu bir iş yapıldı. O 1 Mayıs genelgesindeki tüm maddeler daha adaletli, mevcut sistemin daha adaletli hale gelmesi, iyi kötü sürücü arasında dengenin sağlanması için bazı önlemler içeriyordu. Ardından kaçınma genelgesi geldi. Kaçınma genelgesi de şirketler arası haksız rekabeti önlemek, herkesin eşit Miktarda arz konusunda elini taşın altına koymasını sağlamak için bir uyarı ve gerekirse ceza içeren bir genelgeydi. Bununla ilgili duyurular oldu. SEDDK'nın uyarıları oldu. Sonra ardından bu platform gelince biraz kafamız karıştı. Ben açıkçası böyle yorumluyorum. Çünkü mevcut platform şu anki gelen bilgilerle şeye çıkarsa, ki gelen bilgiler şöyle: bir ortak platform oluşturulacak. Bu platformda aracılar, acenteler teklif almak için başvuracaklar. 5 dakika içerisinde teklif alınmadığı takdirde önceki şirketi üzerinden poliçeleştirilecek ve havuza devredilecek. Ana hatlarıyla söylediğim bu. Ancak burada acente ilişkisi olup olmadığı, hukuksal olarak bazı sıkıntılar var, teknik olarak bazı sıkıntılar var. Tahsilat sistemleri nasıl yapılacak? 1 Mayıs'ta devreye girecek diye duymuştuk. Şu an henüz daha hazırlıkları yapılıyor. Sigorta Bilgi Merkezi'nin bu sadece şirketlerin tahsilat sistemlerine uygun hale getirmesi bence 2 ay sürer. Yani biraz zamana ve netleşmesine ihtiyacımız var bu konunun. Şu an gördüğümüz haliyle mevcut arz konusunda elini taşın altına koyan şirketleri cezalandıran bir şey gibi görünüyor. Çünkü Türkiye Sigorta, kendi şirketimden örnek vereyim ki yanlış anlaşılmasın. İşte geçen sene Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında %41'e varan bir arzda bizim pazar payımız oluştu. Çok diğer şirketlerden yapılamayınca Türkiye Sigorta üzerinden yüklenildi. Bu da bilanço anlamında sıkıntı yaratır bir şirket için. Şimdi bunu dengelemek için bunu yapıyorsak bu durumda Türkiye Sigorta ve işte Türkiye Sigorta gibi büyük pay alan trafik sigortasından şirketleri bu platform üzerinden aslında bir kere daha cezalandırmış olacağız. Çünkü buradan eski şirketinden yazacaksa pazar payı yüksek olan şirketinden yazacak. Pazar payı yüksek olan şirketten yazdığını da havuza devredecek. Havuzda da şöyle bölüşüyor. %50'si şirket sayısına bölünüyor. Kalan %50'si pazar payına göre dağıtılıyor. Böyle olunca da pazar payı yüksek olanlar trafik sigortasından, yani zarar üreten ve zorunlu olan bir sigortadan daha fazla pay almak zorunda kalıyorlar. İşte burada bir haksızlık oluşuyor.
Bu da daha mı fazla zarar anlamına geliyor?
Tabii trafik sigortasından kar etme imkanı yok bugünkü yapıda. Şimdi vaktimiz yok diye girmiyorum ama orada asıl da değer kaybı, işte hatta SGK payı, bunlara da girebiliriz. Ama şunu da belirtmem lazım. Bu platformla birlikte kaçınma genelgesi sıfırlanıyor. Böylece kaçınma genelgesiyle ve 1 Mayıs'taki genelgeyle aslında Kasko trafik dengesizliği olan şirketleri de teşvik eden bir sistem vardı. Yani trafik yazmayayım, kasko yazayım dersen onu engelleyecek bir şey var.
Evet, hatırlıyorum, evet.
Şimdi onu da sıfırlanıyor. Trafik lisansı olmayan şirketler var. Bu da rekabet açısından doğru değil. Trafik lisansı yok ama kasko oto da rekabet ediyor bizimle. Yani trafik lisansı olanlarla ve bilançoyu olumsuz etkileyecek bir branşta üretim yapmadan kaskodan teklif verebiliyor. Yani aynı araca trafik ve kasko teklif ediyorsunuz. Trafiğini Türkiye Sigorta, kaskosunu trafik lisansı olmayan bir yerden yaparsa ve ben onunla prim anlamında rekabet ediyorsam bunda bir sorun vardır. Yani bence hukuksal olarak da bir sorun var. Bunu da artıran bir durum oluşur. Bu şekliyle platform hayata geçerse. Ayrıca bir de hukuksal sorun var.
Tabii.
Acenteler yetkisiz üretim yapacaklar. Yani bunun da hukuksal sıkıntıları var. Kendi şirketinden değil, acentelik sözleşmesi olmayan, tahsilat yetkisi almadığı şirketlerden bu üretimleri yaptığı zaman hem diğer acentelerle haksız rekabet olacak, hem hukuksal anlamda sıkıntılar çıkacak ve aynı zamanda üretim yapan sigorta şirketi kendi acentesi üzerinden sermayesini kullanacağına kendisiyle sözleşmesi olmayan rakibinin acentesine kendi sermayesini kullandırmış olacak.
Son yarım saniyede bir şey sorayım.
Bunlar kabul edilemez.
Bunları SDDK ile konuşmuyor musunuz? Hem Türkiye Sigorta Genel hem de TSB Başkanısınız.
Biz SDDK, HDYK olarak görüşlerimizi ilettik. Türkiye Sigorta olarak da bunları yazdık, TSB'ye ilettik, tsb aracılığıyla SDDK'ya ilettik. Başkan Bey'le de konuştuk. Başkan Bey'in söylediği bunlarla ilgili amaç iyi niyet, arzı çoğaltmak, vatandaşa sıkıntı yaratmamak. Dolayısıyla bir şekilde bir çözüm bulunur, bulunacaktır.
Ortak noktada buluşulur bir şekilde.
Evet, mutlaka.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık Atilla Bey.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii siz uzun aralıklarla geldiğiniz için yayına, konular da biriktiği için süre yetmiyor.
Evet, maalesef.
Demek ki ne yapmamız lazım? Arada bir gelmek gerekiyor. <laughs> Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Memnuniyetle. Çok teşekkürler.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.